Four, three, two, one. Merhaba. Şimdi bugün dışarı çıkıyoruz. Singapur'da ilk kez yılbaşını kutlayacağım. Heyecanlandım aslında. Böyle hani çok içimde heyecan yok falan demiştim. Bir planım yoktu. Bugün hava çok kötüydü. Sürekli yağmurluydu. Olmayacak diye düşündüm ama yine de güzel bir gece oluyormuş. Bakalım nasıl olacak havai fişekleri. Bir sürü insan. İlk kez böyle bir yılbaşı kutlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi gidelim. Bedok'a geldik yürüyerek. Şimdi buradan da e, Marina Bay'in olduğu yere doğru gideceğiz. Havai fişek gösterisi orada yapılacakmış. Şöyle caddeleri, sokakları falan göstereyim size. Evet, şimdi havai fişeğin atılacağı yere doğru geliyoruz. İzlemek için kendimize güzel bir nokta belirlemeye çalışıyoruz. Singapore Flyer'ın olduğu yerin hemen aşağısındayız. Burası birçok insanın böyle toplaştığı bir yer arkadaşlar. Bugün yarım milyon insan bekliyorlarmış buraya. Gündüz hava bayağı yağışlıydı. Acaba olacak mı havai fişek gösterisi falan diye düşünüyorduk ama gayet oluyor. Şimdi sağ tarafta da ışık gösterisi yapılıyor. İnsanlar da onu izliyor aslında, bu kalabalık ondan. Ya yaklaşık bir saat sonra falan biraz gezdikten sonra biz de pozisyonumuzu alacağız havai fişek gösterisini izlemek için. Keyifli. Kiminleyiz? Ee, Chris bir arkadaşı, Workaway'de çalıştığım, birlikte çalıştığım arkadaşlar. O şekilde.
Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım size. Bu önümüzdeki şu biraz önce gösterdiğim alanda e, oturabilmek yüz ya da iki yüz Singapur dolarıymış. Şimdi göstereceğim. Göstereyim burayı. Polisler denetim falan yapıyor. Şurada kalabalık. Let's go! Marina Bay'da bütün gösteriler yapılacak. Oradan gösteriyi izleyebilmek için yüz iki yüz dolar vermeniz gerekiyormuş. E, fakat biz tabii ki o kadar harcamadık. Ne yapacağız? Otelin olduğu yere gideceğiz. Oradan izleyeceğiz. Zaten orada da bir sürü insan var. Şöyle göstereyim. Tripodlarını kurmuş bekliyorlar. Biz de şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. E, şimdi burada ara ara gösteriler oluyor. E, çünkü tabii gelen insanlara o kadar para vermişler. Bir oyalamak lazım. Bir de test yaptıklarını düşünüyorum. Şansımıza hava güzel. Bütün gün yağışlıydı ama şu anda güzel yani. iki bin on dokuzda Singapur'da dünyanın en güvenli ülkelerinden bir tanesinde gireceğim. Bakalım. Çok keyifli.
Santa baby, slip a sable under the tree for me. I've been an awful good girl, Santa baby. Hurry down the chimney tonight.
Sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar. Hala hazırda bir sürü havai fişek atıyorlar. Çok keyifli gerçekten izlemesi. Devam edelim. Daha nasıl şeyler göreceğiz. Çünkü çok meşhurmuş Singapur'un havai fişek gösterisi. Türkiye'den beş saat önce giriyoruz yeni yıla.
Tonight, hey,
Hey, hey, tonight. Hey, hey, hey.
Arkamızda yürüyoruz. Arkadan havai fişeklerin çakması çok keyifli.
Hey, soul sister, ain't that Mister Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do.
Evet, şimdi köprüden yürümeye başladık. Böyle göstereyim. Bu gösteriler tabii Marina Bay Sands'ten direkt izlenebiliyor. Singapore Flyer'ın hemen yanındaki bu otoyolun kenarından izleyeceğiz. Uuu, ne kadar güzel ya.
Bu morlarla görünen köprü kapalıydı. Şimdi açtılar. İnsanlar koşarak oraya gidiyor. Araçlar da gösteriyi izlemek için durdu. Burada olmak güzel, keyifli. Bayağı güzel bir şov gerçekten. Ve insanların coşkusu da çok güzel. İyi ki burada girmeyi tercih etmişiz. <laughs> It's beautiful. Yalnız harika değil miydi? Çok güzeldi. Yani bir beş altı dakika var iki bin on dokuza Singapur'da tabii. Ee, nasıl, neler yapacaklar çok merak ettim şu anda. Gördünüz mü? Geri sayım başlatmışlar. Son dört dakika. Şimdi dumanların gitmesini beklediklerini düşünüyorum. Çünkü, e, bayağı kirleniyor hava dumanla. Ki ışık gösterisi güzel olabilsin. Yani havai fişek gösterisi. Şöyle bir etrafı göstereyim size bu arada.
Ne zaman başlayacak havai fişekler bilmiyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Gülen suratlı havai fişek yapmışlar. Yeni yıl hep güzellikler getirsin, mutluluk getirsin, sağlık getirsin. Çok güzel geçsin. Hayallerinizden bile daha güzel geçsin umarım. En sevdiğim havai fişekler bunlar.
Bu sefer iki bin on dokuzdan Singapur'dan bildirdim. Seneye kim bilir nerede olacağım, nasıl olacak ama her şey çok güzel olur inşallah. Görüşürüz. Hoşça kalın, takipte kalın.
Santa baby, and hurry down the chimney tonight. Ooh, come and trim my Christmas tree with some decorations bought at Tiffany. I really do believe in you.
Ben iki bin on dokuza girdim. Ya siz? Siz de girdiniz mi?
Let's see if you believe me.
Bu sene ilk kez Singapur'da, yani yurt dışında girdim, Singapur'da kısmet oldu.
Santa baby forgot to mention one little thing, a ring.
Belli değildi böyle olacağı ama gayet de güzel oldu. Keyifli. <laughs> Çok güzel bir şov vardı.
And I don't mean on the phone, Santa baby, hurry down the chimney tonight.
Artık iki bin on dokuzu göreceğiz nasıl geçecek. Umarım çok güzel olacak. iki bin on sekizden daha güzel olmasını diliyorum. Hep gezeyim istiyorum. Hep.
Hurry down the chimney. Ba-ba-dum, ba-da-da-da-da-da-da-dum, ba-ba-dum, ba-da-da-da-da-da-dum, ba-ba-dum, ba-da-ba-da-ba.